Şimdi herkes, herkes doğal olarak birilerine teşekkür etti. Ben de huzurlarınızda Türkiye Büyük Millet Meclisi Bayındırlık, İmar, Ulaştırma ve Turizm Komisyonu Başkanı Sayın Adil Karaismailoğlu'na, Sayın Bakanımıza hem bakanlığı döneminde hem de komisyon başkanlığı döneminde tüm komisyonuyla beraber seyahat acentalarının yanında olduğu için, turizmcilerin isteklerine elinden geldiği kadar maksimum yardımcı olduğu için huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Onun için çok büyük bir alkış rica ediyorum. Değerli katılımcılar, turizm günümüzde yalnızca turist hareketliliği ile gözlemlenip değerlendirilebilecek bir alan olmanın ötesine geçmiş durumda. Turizm insanları ve kültürleri buluşturduğu gibi ülkelerin ekonomik canlılığına direkt katkı veren çok yeni, yönlü bir etkileşim alanıdır. Turizm altyapıdan hizmet sektörüne kadar geniş bir yelpazede kalkınmaya kaldıraç oluyor. Turizm ayrıca birçok birçok ülke için stratejik bir gelişim aracı olarak da öne çıkıyor. Uluslararası rekabet yarışında geri kalmamak için gündelik kararlarla değil uzun vadeli sürdürülebilir stratejiyle hareket edilmesi gerekiyor. Bu çerçevede gidişat ile ilgili durum tespiti yapmak kaçınılmazdır. Türk turizmi ne yazık ki rakiplerimiz ile aynı hızla ilerlemiyor. Rakiplerle mukayese edilmeden bugünümüzü dünle kıyaslayarak açıkladığımız rekorlar herkesin hızla ileriye koştuğu bir dönemde rakiplerden geriye düştüğümüzün üstünü örtemiyor. Artık turizmde bir paradigma değişikliğine gitme, vakit kaybetmeden ortak akılla oluşturulan yeni stratejileri hayata geçirme zamanıdır. Katma değeri yüksek turizm segmentlerine odaklanan bir aksiyon planını hızla uygulamaya koymak zorundayız. Kıymetli meslektaşlarım, geldiğimiz noktada turizmin ülke ve yıl geneline yayılmasına dayanan vizyon ve stratejiler her zamankinden daha fazla önemli hale geldi. TÜRSAB olarak turizme yaklaşımımızı bu dinamikleri göz önünde bulundurarak geliştirip yeniliyoruz. Çalışmalarımızı bu vizyonla hayata geçirme noktasında ayrı bir hassasiyetle hareket ediyoruz. Bu anlamda turizm profesyonellerinin aynı masada buluştuğu, ortak vizyon geliştirdiği ve işbirliği fırsatlarını değerlendirdiği organizasyonlar önemli bir işleve sahip.
Farklı coğrafyalardan karar vericileri, hizmet sağlayıcıları ve turizm paydaşlarını bir araya getiren GlobeMeets bu noktada önemli bir ihtiyacı karşılıyor. Turizmde yeniyi ve geleceği kucaklayan GlobeMeets benzeri projelerin geliştirilip desteklenmesi bu nedenle her zamankinden daha fazla önem arz ediyor. TÜRSAB olarak Türkiye'nin en köklü turizm meslek kuruluşu olmanın getirdiği sorumlulukla turizmdeki değişimi en doğru biçimde izleyip anlamaya, bu çerçevede GlobeMeets gibi vizyoner projeleri desteklemeye her zaman özen gösteriyoruz. Değerli meslektaşlarım, bu anlamlı etkinliğin hayata geçmesinde projeleriyle sektöre her zaman ilham veren dostum, kardeşim Sayın Hüseyin Kurt başta olmak üzere tüm emeği geçenlere ve bu buluşmada yer alarak değer katan siz değerli turizm profesyonellerine yürekten teşekkür ediyorum. Üçüncü GlobeMeets'in sektörümüz için yeni kapılar açmasını ve hepinize bol kazanç getirmesini temenni ediyorum.